Ev işçisi olarak çalıştığı evden kovuldu, hukuk mücadelesi başlattı. 9,5 yıllık sigorta primlerinin ödenmesi davasını kazandı diyor haberin devamında. Şimdi ayrıntısına geçiyoruz. İki çocuk annesi Ayten Kargın haftanın 5 günü bir evde temizlikten çamaşıra, yemekten köpek bakımına kadar yıllarca çalıştı. Bir gün kendisine apartman görevlisinin eşini işe aldık, sen artık 15 günde bir gün gel denince Alo 170'i arayarak tespit yaptırdı. Kazanamazsın, örneği yok denmesine rağmen dava açtı. Şahitleri ikna etti ve sigorta haklarını kazandı. Ayten Kargın 1 milyonun üzerindeki ev ve ev işçilerine haklarını arama çağrısı yapıyor. Bizim emeğimiz görülmeyen emek. Ne devlet ne işveren ne de evdeki eşlerimiz tarafından görülüyor. Sanki hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi. Yatıyorsun, makine yıkıyor diyorlar. Makineye bulaşıkları, çamaşırları kendiliğinden mi? Makineye bulaşıklar, çamaşırlar kendiliğinden mi girip çıkıyor? Bu kadınların kaderi değil demiş. Ve bu zafer, bu hukuk zaferi de Milliyet Gazetesi'nde özel haber olarak manşete taşınmış sayın seyirciler.